O zaman kafirler ya leyteni kuntu turaben, keşke ben şimdi toprak olsaydım. Hayvanlar, onlar da hatta dahi haklarını birbirinden aldıktan sonra toprak oluyorlar. Bir keçi bir keçiye vurmuş. O da hakkını alır ondan. Hiçbir hak kaybolmaz orada. Bir keçi dahi bir keçiye vurmuştu dünyada. O vurulan keçi o da ona vuracak. Ondan sonra hepsi toprak olacaklar. Kafirler onları görünce ya leyteni kuntu turaben. O zaman onlar da diyorlar keşke biz de bu hayvanlar gibi toprak olsaydık. Ama keşke menfaat vermez. Menfaat şimdi keşkededir. Şimdi ya Rabbi ben tövbe ettim. Ya Rabbi pişmanım. Ya Rabbi özür diliyorum. Şimdi tövbe, keşke, pişmanlık menfaat veriyor. İşte inşallahü Teala İnnallaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri sever. Bu şekilde tövbe geldiğiniz için Allahu Zülcelal sizi sevdiğinin bir alametidir. Evet. Çünkü Allah kendisi ayet-i kerimede buyuruyor. İnne Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri sever ve günahlardan kendini temizleyenleri sever. Ayet-i kerimede buyuruyor. Böyle olduğu için tövbe edenler Allahu Zülcelal onların sevdiğinin alametidir. İnşallah Teala böyle olduğu için ilk önce çocuklarımıza, ailemizden başlayarak, ondan sonra komşularımıza, ondan sonra dost ahbaplarımıza, ondan sonra bütün mümin kardeşlerimize tövbeyi anlatalım. Bilmiyorlar. Hatta ben çoktan söyledim tövbe edelim. Bir kişi diyor biz ne yapmışız tövbe edeceğiz? Yani günahımız yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor. Günde ben 70 sefer, bir rivayete de 100 sefer tövbe ediyorum.
Hiç günahı olmayan, hiç günah yapmayan bir zat, dünyanın en efdeli, bütün peygamberlerden daha efdal olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam günde 100 sefer ya 70 sefer tövbe etmiş iken onun ümmetinden normal bir kişi ben ne yapmışım tövbe edeceğim? Bir şey günahım yok yani manası. Yanlıştır, bilmemektir, cehalettir. Tövbe Allahu Zülcelal'e karşı kendimizi fakir, muhtaç, zayıf görmek, Rabbimizi de kudret ve azamet sahibi olana görmek Allah'ın hoşuna gidiyor. Kul olarak kendimizi ona karşı gösterirsek Allah'ın hoşuna gidiyor. İstiyor ki daima kul ondan bir şeyler istesin. Dua etsin. Elini açsın ve ona yalvarsın. Allah böyle istediği için bunu yapalım daima. Daima tövbekar haletinde olalım ona karşı. Ya Rabbi ben fakirim, muhtacım. Kendimizi ona karşı daima muhtaç ve aciz görmemiz lazımdır. Ben senin hakkını yerine getirmiyorum ya Rabbi. Senin ibadet olarak hakkını yerine getirmiyorum. Melekler dahi kıyamet gününde daima secdede ne içiyorlar ne yiyorlar. Öyle olduğu halde Ya Rabbi biz ibadet olarak, kul olarak sana hakkını yerine getirmedik Ya Rabbi diyorlar. Öyle onlar yaptığı halde diyorlar ise biz de en az mahzun olalım. Kendimizi taksirat sahibi görelim. Mahzun olalım. Keşke ben daha daha fazla Rabbime ibadet etseydim. Yapamadığımdan o dolayı böyle mahzun olursak Allah o zaman o kırılmış olan kalbinin yanındadır. Onun için mahzun olmak, onun için kalp kırılmış vaziyete olmak, Allah diyor ben o kalbin yanındayım. Onun yanında manası nedir? Ona daima yardımcı olmak, ona merhametle muamele etmek, onun tövbesini kabul etmek, onu günahdan muhafaza etmek, hem dünyada hem ahirette hem sekeratte her yerde ben onunla beraberim, onun kalbinin yanındayım. Allah öyle diyor bize Azze ve Celle. Onun için biz daima mahzun ve kırılmış olan bir kalp onun karşısında olalım.
Ben tam senin hakkını yerine getirmiyorum ya Rabbi. Böyle dua edelim. Allah'a yalvaralım. Allah da Azze ve Celle daima milim milim bizimle beraberdir. Bizi gözetliyor Allah Azze ve Celle. Niye bir kişi sen onun karşısında bir hata yaparsan, o özür dilersen, yalvarırsan ne kadar onun hoşuna gidecek? Seni affetmez mi? Bir kuldur o. Allah Azze ve Celle merhamet sahibidir, şefkat sahibidir. Kendi kullarına, baba kendi çocuğuna sevdiği kadardan daha fazladır. Biz kendi çocuklarımıza ne kadar seviyoruz? Allah onlardan bize daha seviyor. Baba ve anadan kendi çocuklarına sevdiği gibi biz diyoruz çoktur ama Allah onlarınkiden daha fazladır bize sevdiği. O kadar Allah bizi seviyor. Öyle bize sevdiği için bizimle inşallah Teala biz de bir şekilde böyle daima mahzun olursak onun karşısında kırılmış bir kalp ile olursak, tövbe edersek, yalvarırsak ona inşallah Teala merhametle bizimle muamele edecek. Hem sekeratte, hem kabirde, hem kıyamet gününde her yerde bizimle beraber olacak, yardımcı olacak, bizimle merhametle muamele edecektir inşallah Teala. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda daima kullansın inşallah.